Evet, Kazancılar'da gelen ilk servis. Gündüz böyle. Gece burası tıklım tıklım arkadaşlar. Evet, akşama bu dev mangallar yanacak. Buraya niye geldik? Şalvar almaya geldik arkadaşlar. Köyde yaşam için şalvar şart. Cepli şalvarın var mı?
Cepte ablam bunlar zaten.
Cepli değil mi?
Evet abla.
Ne kadar fiyatları?
iki yüz elli abla.
Aman Allah'ım, buna bayıldım, bayıldım. Şöyle bir iki yaşında bebekler için harika. Çok tatlı. Tabii bu da erkek çocuklar için.
Bu erkek çocuklar için abla.
Adana şalvarı. Siyah. Ay çok tatlı ya. Evet, bizim tarihi büyük saat. Satırcılar, bıçakçılar, kazancılar. Hepsi burada.
Evet, yeni Uğur'a geldik. Kazancılar'da burası da tarihi. Tahin kilo iki yüz lira arkadaşlar. Kolay gelsin. Evet, Adana'da Uğur çok meşhur. Farklı farklı lokumları, cezeriyeleri altı yüz elli T L.
Evet.
Fıstıklı.
En son beş yüz liraydı geldiğinde.
<laughs> Bu ne, narlı mı?
yüz elli lira zamlı geliyor.
Hürrem Sultan lok lokumu narlı. Evet. Lokumlar altı yüz elli T L. Bu ne? Antep fıstıklı muska sekiz yüz. Şu. Bu ne ya? Tel kadayıflı hünkâr lokumu. Yok içinde kadayıflı ne işi var ya? Fiyatlar. Evet, pekmezler. Almadım. Buradan tahin alalım. Bunların tahini çok güzel. Günlük çekilir. Tazedir. Evet, helvalar.
Ali abi, buraya büyüklü küçüklü çanta ver de burada hiç oraya getirmeyeyim, burada çantamı.
üç yüz. üç yüz elli.
Yok dostum ya.
Evet, almışken şöyle büyük alayım ki ben tahini çok kullanıyorum. Keklerde kullanıyorum. Birçok yerde, mezelerde kullanıyorum. O yüzden de şöyle büyük bir şişe alıyorum.
İki kilo oldu.
Orada ne oluyor? Tahin mi eriyor?
Gelin çekin işte.
Gelin çekim kurban oldu.
Buradan susam dökülüyor.
Ha, susamı oradan koyuyorsunuz.
Burada kesiyor.
Evet.
Sıvı olarak çıkıyor. Ben de şimdi bak göreceğin gibi
Ha,
birliklere dolduracağım. Burada çeşme var.
anladım. Buraya dökülüyor tank. Buradan doluyor. Çok güzel. Bu yerli susam mı?
Tabii Çukurova bölgesi.
Çukurova bölgesi yerli susam. Evet, gördüğünüz gibi yerinde taze taze çekilen, doldurulan tahinden şöyle büyükçe bir şişe alıyorum.